Tam bir yıldır üzerinde titizlikle çalıştığımız bir projenin sunumunu göreceksiniz. Artık her esnafın cep telefonunda, internette bir işletmesi daha olması gerektiğini biliyor. Bu konuda hem yol gösterebilmek hem de yardım edebilmek için genç arkadaşlarımızla yaptıklarımızı sizlerle paylaşacağız. Bu projede bizi yalnız bırakmayan değerli üniversitemize, BEKPA'ya, Büyükşehir Belediye'mize, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Gürsu Belediye'mize, Mustafa Sönmezay'a, Kemal Sakin'e ve projenin fikrini ortaya atan Taner Şenözdemir'e teşekkür ederim.
Öncelikle biz Bursa Teknik Üniversitesi olarak böyle faydalı bir proje paydaş olmaktan ve bu lansman programı ev sahibi yapmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek isterim. Bildiğiniz gibi üniversitemiz kurulundan bugüne kadar gerek teknik alanda, gerek sosyal alanlarda kentin dinamikleriyle bir arada olmuş ve birçok projeye katkı sağlayarak Bursa'ya katkı sağlamıştır. Geçtiğimiz yıl yine BESOB ile paylaş olduğumuz Genç Girişimcilik Akademisi bunun en iyi ve en yakın örneklerinden birisidir. Bursa geçmişten günümüze üreticinin, zanaatkarın, esnafın ve ticaretin merkezi konumundadır. Bugün burada tanıtım yapılacak olan Dijital Gelişim Ofisi projesi ve öğleden yapılacak olan esnaf çalıştayı esnafımıza e-ticaret yolunu açacak olan, onları geleceğe taşıyacak bir sürecin başlangıç konumunda olduğunu düşünüyoruz.
Biz bu arada aksak giderken, yavaş giderken dijital dünya hızla ilerliyor. Ama en önemlisi bu. Amazon'da 443 bin dolarlık alışveriş oldu. Bursa'da bir esnaf, bir Instagram satıcısı kendi e-ticaret sitesine geçip biraz daha kurumsallaştığında Temmuz ayı cirosu 1 milyon TL.
Çok keyifli zamanlar geçirdik. Bir şeyler öğreniyoruz. Hasbelkader sivil toplum kuruluşlarıyla yaklaşık 20 yıldır gençlerle de bir şeyler üretmeye, yapmaya çalışıyoruz. Bu fırsat bizim için de harika oldu. Herkes için bir kazanım olacak umarım.